Cinlere inanır mısınız? Kimi insan için gerçek, kimi insan için hayal ürünü. Fakat yanlış veya doğru kimin umrunda? İnsan korktuğu sürece aslında hiçbirinin bir önemi yok. Ben Berkay Atlas. İyi dinlemeler. Bazı bölgeler vardır. Yaşlı insanlar ilim irfan sahibidir ve bu insanlar doğruyu yanlışı gösterir. Fakat bazı durumlarda cinlerle işbirliği yapan, iblisle uğraşan insanlar da mevcuttur. Bizim köyümüzde de bu ikinci durum söz konusuydu. Yaşamımın çoğunu şehirde geçirmiş olsam da üniversiteden sonra kendi köyüme öğretmen olarak atanmıştım. Bu benim için çok güzel ve şanslı bir durumdu. Yani en azından ben en başında böyle düşünmüştüm. Köye ilk geldiğim gün aslında tuhaflıklar başlamıştı. Tanıdığım insanlar çok değişmiş, bana garip garip şekillerde bakıyorlardı. Hatta kimisi benimle hiç konuşmuyordu bile. O benim bıraktığım neşeli güzel köy yerini ruhsuz bir yere bırakmıştı. Fakat bu benim için engel değildi. Ben işimi yapıp doğup büyüdüğüm yerdeki çocukları tekrar hayata yetiştirip hazırlamalıydım. İşlerimi tamamlayıp hemen görevimin başına geçtim. Fakat okul harap haldeydi. Biraz toparlanması için muhtarla konuşmaya gittim. Durumu anlattım ama beni dinlemedi. Onca şey anlatmama rağmen sadece buradan gitmelisin cevabını almıştım. Bu ürpertici durum her ne kadar rahatsız etse de sonuçta beni buraya atayanlar onlar değildi. Görevimi bırakıp gidemezdim. Kendi yapabileceğim ve toplayabileceğim şekilde okulu elden geçirmeye karar verdim. Kasabaya inip boya, alçı ve benzeri ürünler alıp işe koyuldum. Okul köyün tam orta yerindeydi ve herkes buranın önünden geçmeden bir yere gidemezdi. Fakat köyde öğlen bile bir kişi yoktu. Kimse buradan geçmiyor, hiçbir insan görünmüyordu. Bu tuhaf durum her geçen gün daha da garip şekillerle ilerlemeye başladı. Gündüzleri sokakta olmayan köylü halkı gece yarısı çok aktif ve hep dışarıdaydı. Sürekli bir hareket vardı ve bir yere gidip geliyorlardı. Bir gece ne yaptıklarını anlamak için gizlice evden çıktım. İnsanların sürekli olarak gidip geldiği bir yer vardı. Onların gizlice peşine takıldım. Büyük, incir ağaçlarıyla çevrili düz bir patika üzerinde onları takip etmeye başladım. Sonunda derme çatma bir kulübeden bozma bir eve varmıştık. Ama bu evi bu kadar özel kılan şey neydi?
Herkes teker teker içeri girip çıkıyordu. Kimse birbirleriyle konuşmuyor, zombi gibi sadece o eve yürüyorlardı. İçeride ne olduğunu öğrenmem gerekliydi. Fakat bunu bu gece yapamazdım. Ertesi gün sabahtan hemen buraya doğru yola koyuldum. Sokakta yine hiçbir insan yoktu. Gece gittiğimiz patika üzerinde yoluma devam ettim. Derme çatma olan o kulübe karşımda duruyordu. Çok ürpertici bir görüntüsü olsa da içeride ne olduğunu merak ediyordum. İçeride belki biri vardır diye kapıyı çaldım. Fakat kapı daha ikinci tıklamada kendi kendine açıldı. İçeriye doğru kafamı uzattım. Burnuma çok ağır bir koku geldi. İçerisi çürümüş et gibi kokuyordu. Midem aşırı bulanmıştı. Elimle ağzımı, burnumu kapatıp içeride dolaşmaya başladım. Duvarlarda çivilenmiş bebekler dikkatimi çekti. Kiminin bacağı yoktu, kiminin gözü yoktu. Gerçekten bu görüntü insanın içini titretiyordu. Masaların üzerinde cam kaseler vardı. İçlerinde çok iğrenç görünen ve kokan sıvı siyah şeyler bulunmaktaydı. Birçok yerde resimler asılıydı. Bu resimler arasından bir tanesi çok dikkatimi çekti. Üzeri çok tozlanmıştı. Yaklaştım ve üzerindeki tozu usulca sildim. Gördüğüm karşısında hayrete düştüm. Bu benim resmimdi. Fakat benim resmimin burada ne işi vardı? Resmi incelediğim esnada orada duran masada daha fazla resim olduğunu gördüm. Fakat bunlar ben oraya geldikten sonra güncel olarak çekilmiş fotoğraflardı. Yani demek ki sürekli biri beni izliyordu. O zaman bu durumda şu anda burada olduğumu bilen birileri vardı. Belki dün gece çıktığımı da. Bu durum beni daha çok korkutmuştu. Resimleri alıp hemen oradan çıktım. Doğru eve koştum. Buradan gitmenin zamanımın geldiğini düşündüm. Hemen eşyalarımı toplamaya başladım. Bu esnada kapım çaldı. Usulca kapıyı araladım. Bu, köyde belki de iletişime geçebildiğim tek kişi olan köy muhtarıydı. Fakat bu kez farklıydı. Yüzünde bir tebessüm, "Nasılsın kızım, bir şeye ihtiyacın var mı diye geldim" diyordu. Hiçbir şeye ihtiyacım yok deyip kapıyı kapattım. Yandaki ufak camdan kapının önünü dikizledim. Muhtar kapıda duruyor, beni bekliyordu. Evden çıkmak için muhtarın gitmesini bekliyordum. Fakat akşam oluyordu ve muhtar hala kapıda dikiliyordu. Artık geceyi bekledim. Tek umudum onların her gece gittikleri yere gitmeleri ve muhtarın kapıdan ayrılmasıydı. O gider gitmez ben de buradan kaçacaktım.
Fakat bu gece yarısı bazı şeyler değişecekti. İnsanlar benim evimin önünde toplanmaya başladılar. Ne olduğunu anlam veremedim. Kapıyı iyice kilitledim ve arkasına destekler koydum. Her yeri kapatmaya çalışırken bir anda elektrikler gitti. Zifiri karanlıkta artık önümü dahi zor görüyordum. Sürekli camdan dışarı bakıyor ve orada olup olmadıklarını kontrol ediyordum. Fakat hepsi oradaydı. Hiçbir yere gitmiyorlardı. Bir süre sonra bir gümbürtü koptu. Ev sanki çok şiddetli depremle sarsılıyor gibiydi. Tuhaf sesler çıkarmaya, bağırmaya başladılar. Ne olduğunu anlam veremedim. Kulaklarım çınlıyor, başım dönüyordu. Sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü o leş kokan iğrenç kulübede açtım. Ellerim zemine bağlanmış, çıplak bir şekilde yerde yatıyordum. Garip görünüşlü, kapşonlu bir kadın yanıma yanaştı. Bilmediğim bir dilde anlamadığım şeyler söylüyordu bana. Kulübenin her yerinde benim resimlerim vardı. Ne olduğuna anlam vermeye çalışıyordum. Kadına seslendim. Ne yaptığını sordum. Fakat o başka bir şeyle, başka bir dilde konuşuyor gibiydi. Fakat baktığı yerde kimse yoktu. En son olağan gücümle bağırdım. Kadın bir an duraksadı ve bana döndü. Benim burada olmamı istediği için burada olduğumu söyledi. Nasıl yani dedim. Her şey planın bir parçasıydı. Ben istedim, sen geldin dedi. Fakat bu mümkün değildi. Ben buraya atanmıştım. Nasıl yani? Kendi köyüme atanmak benim bir şansım değil miydi? Ne yapacağımı bilmiyordum. Bu pis kokulu yerden kaçmam, kurtulmam gerekiyordu. İçeriye tek tek köylüler girmeye başladı. Hepsi ellerine ufak bir kese atıp bana doğru yaklaştılar. Üzerime kendi kanlarını damlatıyorlardı. Ben çığlıklar içerisinde yardım isterken onların bu durum hiç umurunda değil gibiydi. Hiç tepki vermiyorlardı. Kadın köylülerin kulağına bir şeyler fısıldıyor, insanların gözleri beyaza dönüyordu. Bir süre sonra kadın köylülere dönüp o artık senin içinde diyordu. Tüm bunlar devam ederken vücudumda tuhaf şeyler hissetmeye başladım. Sanki nefesim kesiliyor, biri içimden dışarıya çıkmak istiyor gibiydi. Çok acı çekmeye başlamıştım. Artık daha fazla acıya vücudum dayanmadı. Bayıldım. Arada ne yaşandığını bilmiyorum. Gözümü açtığımda kendi evimde, kendi odamda yatıyordum. Hemen ayağa kalktım ve kapıya koştum. Yaşadığım yoksa bir rüya mıydı?
Kapıdan dışarı adımımı attım. Köy halkı etrafta normal bir şekilde dolaşıyor, konuşuyor, hatta bana selam veriyordu. Ne olduğuna anlam veremiyordum. Sağa sola deli gibi koşmaya başladım. Fakat köyün çıkışına koşmaya çalıştıkça sanki başa dönüyordum. Bir türlü buradan uzaklaşamadım. Sürekli aynı yerde dönüp duruyormuşum gibi geliyordu. En son yolda yine köy muhtarına denk geldim. Beni durdurdu ve bu kadar telaşlı nereye gittiğimi sordu. Ben de köyden ayrılmaya karar verdiğimi ve köyün çıkışını bulmaya çalıştığımı söyledim. Bana anlamlı ve tuhaf bir ifadeyle bakarak, "Buradan gidemezsin. Artık sen de bizden birisin," dedi. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.